Herkese günaydın. Yeni bir Follow Me Around videoma hoş geldiniz. Son haftalarda gerçekten çok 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 az video yükleyebildim. Gerçekten çok özür dilerim ama inşallah şimdiden itibaren yine normal video çekebileceğim. Biraz turbulent bir hayatımız vardı. Köpek geldikten sonra gerçekten biraz stresli günler geçirdik. Küçük bir kaza atlattık falan derken biraz uzun sürdü. Almanya'da hava hiç görmediğimiz kadar çok sicak. O kadar sicak ki hiç rüzgar da yok. Gerçekten Almanya'da bu havaları çekmek bence çok kolay değil. Çok seviyorum sicak havayı, çok seviyorum güneşi ama deniz olmadan güzel olmuyor bu havalar. Onun için sabah kalkar kalkmaz yaptığımız ilk şey duş alıp kremlerimizi sürmek. Çünkü gerçekten güneş çok yakıyor. Saçlarımı şöyle taradım, bağladım. Birazdan mutfak alışverişimi yapmaya gideceğim. Çünkü sonradan çok sicak olacak. Sabah ne kadar erken yaparsam o kadar iyi. Makyaj da yapmayacağım çünkü gün boyunca belki biraz güneşlenirim. Sadece şu Guerlain'ın base'ini süreceğim. Bu baz böyle biraz shimmer yapıyor ve makyaj yapmasanız bile sanki teni biraz daha güzel gösteriyor. Onun için sadece bunu süreceğim. Kahvaltı yapıp listemi yapıp çıkacağım. Beni görebilin diye şöyle yere oturdum. <laughs> Şöyle bakın. Birazdan daha yakından göstereceğim. Şu an fokus yapmak istemiyor. Bu sicak havalarda siz kahvaltı olarak ne yiyorsunuz? Benim hiç böyle yemek yemeye halim yok. Çoğunlukla elma falan kesiyorum. Çünkü bu kadar sicak havada gerçekten hiç yemek istemiyor canım. Ondan sonra geç vakitlerde hava biraz soğuduktan sonra karnım acıkıyor. Alışverişimi bitirdim. Halime bakar mısınız? O kadar terledim ki acayip uzun sürdü bugün. Bugün nedense gerçekten çok abartılı doluydu. Onun için uzun sürdü. Ben de acıktım. Kendime Bäckerei'den bir Brötchen aldım. 5 dakikalık yolum var ama yine de o kadar çok acıktım ki alayım dedim. Gerçekten çok uzun sürdü. Şimdi bunu arabaya sürerken yiyeceğim.
Kill the vibe. We can take it outside, hop in the ride. Pulling out garage and it look like Dubai. Mommy.
Şimdi eve geldim.
Dakikada ben çok eğlendim. O zaman hedefim sensin'i konuşacağız madem.
Bir yandan bu programa bakıyorum. Gerçekten çok enteresan. Şu an başka birisi sunuyor ama Ata Demirer'in olduğu yayına bakmak istedim. Çünkü çok komik. Gerçekten en komik cevapları veren insanlardan bir tane. Ama bu programı kesinlikle size önerebilirim. Bakın, arada böyle biraz dinliyorum.
Siz böyle iyi yemek yapıyormuşsunuz gibi görünüyor.
Alışverişlerimi yerleştirirken bir yandan da pilav yapıyorum. Bizim süpermarketimizde, Alman süpermarketimizde birkaç tane Türk ürünü de var. Onun için bu pilavlık pirinci aldım. Bugün Türk bakkalına gitmeye vaktim yoktu. Onun için şöyle 1 kiloluk küçük bir tane aldım. Bugün sushi yapmak istiyorum. Ben Türk pirinciyle yapıyorum. Bence çok güzel oluyor. Ekstradan bir sushi pirinci almanıza gerek kalmıyor. Mutfağımı topladım, temizledim. Almanya'da yaşayan herkese bu ürünü gerçekten öneriyorum. Sagrotan'ın ekstra mutfak için gerçekten çok güzel temizliyor ve güzel bir fresh kokusu var. Ve bunları hallederken pilavım da oldu. <laughs> Bir bardak pilava, Türk pirincine yaklaşık 2 bardak su verdim ama tam böyle 2 bardak su değil, 2 bardaktan şöyle 2 parmak kadar daha az. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Bu şimdi soğuyacak. Soğuduktan sonra içine biraz tuz, biraz şeker, biraz da sirke ilave edeceğim. Ondan sonra sushi'mi bununla yapacağım ama önce soğuması gerekiyor. Şimdi bikinilerimi giyeceğim. <laughs> Bu da bütün gün suyun içinde yatıyor zavallım. Çok sıcak, ne yapalım? <laughs> Şuraya gideceğim birazdan. Güneşlendim. Belki biraz görüyorsunuzdur. Üstümde hala bikinim var çünkü hava çok sıcak. Az önce bir müşterim için bunları denedim. Hangi renk bana güzel uyuyor diye. Burayı biraz toparlayayım. Sonra sushi yapmaya başlayacağız. Ve işte başlıyoruz. Lazım olan ürünler şöyle biraz bir lapa olan bir pilav. Yani biraz böyle yapışan. Azıcık su, biraz tuz, şeker de alacağım birazdan. Sonra biraz sirke, içine 2 tane avokado koyacağım. Siz balık da koyabilirsiniz. Ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Sonra şu noriler lazım. <laughs> Biraz wasabi. Ve geriye kalan her şey zaten evinizde var. Tabak, bıçak falan filan. Şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle pilavımı hazırlayacağım. Onun için şu suyun içine biraz sirke ilave ediyorum. Sonra bir çay kaşığı kadar tuz.
Azıcık bir şeker koydum gördüğünüz gibi. Ve pilavıma ilave ediyorum. Sonra sushi'ler için özellikle yapılmış şöyle bir şeycikler var. Sushi'yi güzel yuvarlayabilmek için. Ben bunu bir yerden süs olarak aldım. Süs olarak satılıyordu yani. Ama ben düşündüm ki sushi yapmak için süper olacak. Onun için aldım. Ekstradan sushi için olunca kesinlikle çok daha para ödüyorsunuz. Belki bulursanız böyle siz de bir incik boncukçudan alabilirsiniz. Yoksa ekstra sushi için olanları da var. İnternetten bulursunuz. Şöyle etrafına biraz folyo yapıyorum ki kendisi pislenmesin. Bunu çünkü temizlemek çok zor olabilir. Şöyle içinden bir tanesini alıyorum. Zaten görüyorsunuz şurada çizgileri var. Yani şu şekilde yapacağım. Şöyle yuvarlayacağım. Ondan sonra böyle böyle keseceğim. Sonra içine çok az bir wasabi sürüyorum. Şöyle dağıtarak. Şöyle. Üstüne biraz susam döküyorum. Bence susam da çok yakışıyor bu karışıma. Su bardağı var yanımda gördünüz. Şu tarafını ıslatıyorum. Yuvarlamaya başlıyorum şu şekilde. Şöyle tahtanın üstünde keserseniz tabii ki çok daha kolay olur. İşte sushilerimiz hazır. Sonra sushi'nin yanına bir de bunu aldım. Muhakkak siz de sushi yemeye gittiğinizde bunları görmüşsünüzdür. Şöyle hazır bir şekilde alıp kendiniz ısıtıp nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz.
Burası benim çalışma odam. <laughs> Bazen ürünler geliyor, buraya koyuyorum. Sonra çok çabuk makyajımı yapmak zorunda kalıyorum. Burası böyle oluyor. Sonra dikkat etmeyince saçlarıma kullandığım ürünler böyle bir hale geliyor. Ve köpek buraya girdikten sonra da yastıklarım şöyle aşağıya düşmüş oluyor. Hemencik buraya toplayacağım. Ondan sonra rahat rahat devam çalışabilirim. Ve işte çok daha güzel odamın toplanmış hali. Masamı topladım. Burada ürünleri, saçlarımı yaptığım aletleri güzelce buraya koydum. Sonra ürünleri şu ön tarafına koydum. Yine de sanki biraz dağınıkmış gibi gözüküyor ama bu kablolu şeyler falan işin içine girince kesinlikle böyle olabiliyor ama çok çok daha güzel bence. Çok çok daha toplu. Birazdan tırnağımı yenilemem gerekiyor. <laughs> Sonra burada birkaç tane ürün var denemem gereken. Şurada yeni gelen ürünlerden bir şey var. Onu da halletmem gerekiyor. Sonra masamın son hali de bu. Burada ıslak mendillerim var. Şurada çoğunlukla kullandığım paletlerim, fırçalarım gördüğünüz gibi her gün kullandığım makyaj malzemelerim burada. Mikrofonum zaten video çekmek için lazım. Şunlar da gördüğünüz gibi. Burada öbür fırçalarım ve öbür cildim için kullandığım ürünler. Ah, sonunda hallettim. Her hafta yapsam yine aynı şekilde oluyor. Yine aynı şekilde oluyor. Bu da yeni bir lamba ısmarladık. Şuraya yukarı gelecek. Başımdan da ışık olsun diye. Onun için bu da burada duruyor. Timo bugün takacak. Şimdi küçük bir snack vakti. Bugün bunu aldım alışverişe gittiğimde, kaç gündür canım çekiyordu ve gerçekten çok sevindim hala bunlar var diye. Benim çocukluğumda bunları alıyorduk. Gerçekten çok çok tatlı bir şey. Şunu yiyeceğim birazdan. Şöyle şu kadarcık bir porsiyon kadar içinde var. Şöyle küçük bir pakette. Ben bunların büyüklerini aldığımda kesinlikle bitiremiyorum. Zaten benim eşim böyle şeyler yemediği için, kendim de o kadar kocaman paketleri bitiremediğim için. Şunlar çok güzel ya. Çok tatlılar, böyle minik minik. <laughs> Şimdi dizimize bakıyoruz. Netflix'te Umbrella Academy. Gerçekten çok güzel dizi. Herkese iyi geceler.